Ücretsiz Yan Yanayız Psikososyal Destek Platformumuzda afet gönüllülerine, afet çalışanlarına, afet bölgesinde görev alan veya afetten etkilenmiş öğretmenlere ve sağlık çalışanlarına bireysel ve grup seansları sağlıyoruz. Deprem bölgelerinde kurduğumuz psikososyal destek merkezlerimizde afet, travma ve yas alanında uzmanlarımızla bölgede yaşayan halkın karşılaştığı zorluklarla baş etmesine yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ücretsiz psikoterapi desteği sağlıyoruz. Burada çocuklar için, yetişkinler için böyle bir alan olması onlara da çok iyi gelen bir şey. Onlara açtığımız alanda ortak dertlerini konuşuyorlar, ortak çözümler üretiyoruz. Yani burada birçok şeyi konuşma şansı buluyoruz. Bu bizim için de iyi oluyor. Aslında neye dokunmamız gerektiğini öğrenmiş oluyoruz bu oturumlar sayesinde ve güzel geri dönüşler de alıyoruz.
Afetten etkilenmiş ve bölgeden taşınmış ya da bölgede yaşamaya devam edip de fiziksel olarak bu seanslara katılamayacak durumda olan bireylere yönelik de online olarak desteklerimiz devam etmekte.
Gençlerle Yan Yanayız web sitemizde de gençlerin faydalanabileceği ücretsiz ve güvenilir içerikler üretiyoruz. Bu bağlamda gençlerin stresle baş etme becerilerini desteklemeye amaçlıyoruz. Tüm resme bakıldığında gelecekteki krizlere de hazırlıklı bir toplum yaratmayı amaçlıyoruz.
Hem toplumsal hem de küresel bazda bizi derinden etkileyen olayları atlatması tabii ki kolay değil. Yalnız değilsin, yan yanayız.